Da şuna bağlıyor, bir şehirde dolaşması sırasında çarşaflı kadınlar gördüm diyor. Bundan sonra bu tür kıyafetler olmasın. Yani bununla ilgili bir belge var. Murat Bey de daha önce bahsetmişti.
Ya tesadüf tesadüf.
Bu olaydan bahsetmişti yani.
Hayır şimdi şu Filistin evrakına bakarken içine okumuşum. Evde arıyorum duruyorum nereye okudum diye. <laughs> Yanlış dosya gelmiş. Bu aslı şeyde tabii. Başbakanlık arşivi.
Evet.
Belge şu. Yıldız'dan yazılmıştır. Yalnız burada önemli olan bir şey var. İş bu çarşaflar ise İslam kadınlarının evamir-i ilahiyeden, yani ilahi emirlerden bulunan usul ve adab-ı mevkubi tesettür ilçe bilmem ne, yani İslam kadınlarınca emri tesettüre asla muvafık ve müsait değildir diyor. Yani İslamiyet'te çarşaf yoktur diyor.
Çarşaf yoktur diyor.
Ben bunu birkaç sene önce yazdım diye diyemediğim laf kalmadı.
Evet, o dönemde öyle diyor yani.
Söyleyeyim efendim. Başbakanlık Osmanlı Arşivleri Dahili İradeler kısmı numara 99.887. İnanmayan gider bakar. Bir tarafımızdan uydurmuyoruz. İslam'da çarşaf yoktur. Çarşaf giyilmeyecektir diye emri vardır. Hiç kimse bunu alıp yok şunu demek istemişti, bunu demek istemişti diye kıvırmasın. Burada emri tesettüre, hatta şöyle arkadaşlar şey yapabiliyor muyuz? Çizmişim de altına. Şuraya yaklaştırabilirsen bak. Emri tesettüre asla muvafık ve müsait olmadığı gibi. Şeyde diyor, bu diyor yoktur diyor. Şu satırdır. Gördüğünüz. İşte iş bu çarçepler ise, yani çarşaflar ise İslam kadınlarınca emri tesettüre asla muvafık ve müsait olmadığı gibi. Dinde diyor böyle bir çarşaf diyor yoktur diyor. Budur. Şeyde şu Yıldız'daki baş kitabet numarası 58.5894, şu andaki devlet arşivi numarası tekrar söyleyeyim. Dahili iradeler 99.887. Sultanahmet Pazarlamacı'na da duyurulur.
Evet, Başkatip Süreyya Paşa yazmış.
Süreyya Paşa'nın imzası var.
Yani evet, Süreyya Paşa'nın şeyiyle.
Peki bu donanma meselesi, Akdeniz'in en büyük ikinci donanmasını limana çekip çürüttüğü iddiası.
Şimdi aslında Sultan Aziz bir donanma oluşturdu gerçekten. Fakat o tabii ki şey değil yani en azından işte o dönemde dünyanın ikinci büyük donanması falan deniyor.